Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar.
Bugün balığa geldik.
Aynen öyle.
Sörf yapıyoruz. Oltaları attık. Bakalım kısmetimizde neler olacak. Birazdan takımları da çekeriz size. Yemleri falan, takılışını. Bakalım kısmetimizde varsa inşallah bir şeyler göreceğiz.
İnşallah. Bu sene biraz geç kaldık ama umudumuz hala var.
Evet, kısır geçti bu sene biraz.
<laughs>
İnşallah bugün güzel bir şeyler olursa sizinle paylaşacağız.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet. Kendinize dikkat edin.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar merhaba. Yine balıktayız. Bu akşam oltaları attık. Fazla bir dalga yok ama bakalım kısmetimizde ne olacak. En solda Murat'ın kamış. Hemen yanında benim kırmızı kamış. Nebo Infinity Daiwa Emblem takımı. Onun yanında Decathlon kamışım. Caperlan marka. Bu da yeni aldığım makina. Şöyle göstereyim. Kalikunan Spin'in yedi bin yedi yüz. Diğer tarafta yine F S Flex'le AliExpress'ten aldığım makine. Yine burada. En sonda da Murat'ın diğer kamış var. Aston Bauer. Makine neydi Murat?
Olimpik F.
Ne?
F Olimpik.
F Olympic marka makinesi var. beş tane kamış attık. Deniz böyle. Dalga hafif. Bakalım kısmetimizde ne olacak göreceğiz. Balık gelirse sizinle paylaşırız arkadaşlar. Herkese rastgele, görüşmek üzere.
Nasıl?
<laughs> Evet arkadaşlar, yemlerimiz. Şöyle Çin kurdumuz var. Sülnezimiz var. Bu ikisini bulabildik bugün. Mamun ve kobra yok. Şöyle Çin kurdunu da göstereyim. Bunlar Acayip varlıklar ya. Kanlı canlı, hareketli,
Kımıl kımıl.
kımıl kımıl. Şişe de zor geçiyor, iğneye de. Ama iş yapıyor mu? Yapıyor.
Bu sene bizim için bulunmaz bir nimet oldu ya.
Bakalım.
Yani boru kurdu hep boş çıkıyor.
Evet.
Küçük geliyor. Verim değil ama Çin kurdu göre göre alıyoruz en azından.
Kobra kurdu bulamadığımız zamanlarda teselli ikramiyesi.
Tam olarak o. Amorti.
Evet. Bakalım birazdan şimdi takılışını da gösteririz şeyi.
Şişe iğneye.
Şişe, kurdum ve sülnezin.
Sünezi. Bakalım.
Bakalım neler olacak göreceğiz hep birlikte. Görüşmek üzere.
Aynen öyle. Görüşmek üzere. Evet. Hocam şimdi Çin kurdumuzu takıyor. Şimdiye kadar Çin kurdunu şişe taktık. Aynı kobra gibi. Bugün kobramız yok. Çin kurdumuz var.
Şöyle.
Aynen.
Gel şimdi şeye de takılışını da göster. Şuna takalım.
İğnenin ucunu şişin deliğine yerleştiriyoruz. Daha önceden zaten video vardı. Yine bir hatırlatma. Şu şekilde. Şişten iğneye, kösteye olduğu gibi aktarıyoruz.
Böyle duracak arkadaşlar.
Aynen öyle.
Düzeltelim biraz. Böyle duracak.
Elini tutarsan daha gözüküyor. Aynen. Bu şekilde.
Kımıl kımıl oynuyor.
Evet. Evet. İkinci köstek için de şişe kurdumuzu geçiriyoruz. Şimdi aynı şekilde. Hı.
Bu iğneye de üstte kurt, alta sülnes takacağız. Farklı kombinasyon yapabilirsiniz. Üzerine kurt sarabilirsiniz sülnezin. Bir iğneye birden fazla kurt takabilirsiniz.
Geçerse inşallah.
Biraz böldü kendini, evet. <laughs> Bu kurt da öyle bir şey ki içinden şiş geçince direkt kendini bölüyor. Çantaya mı takıldı? Aslında onları ben kesmiştim ama.
Şimdi buna bir de sülnes takalım.
Evet.
Zor geçiyor ya.
Vallahi ben tık diye soktum yani. Burada da sülnezi. Canlı sülnez.
Yarı canlı.
Biraz kurumuş ama. Bunu bulabildik.
Şimdi yem ipiyle saracağız bunu.
Evet. Sülnezi de ipe sarıyoruz. Bunun da farklı kombinasyonu var. İsterseniz şişi yanına koyun. İçinden geçirin. Ya da böyle sarabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Nasıl kolayınıza geliyorsa. <laughs> Başım döndü bakarken. <laughs> Ekranda.
Şimdi takalım, öyle göstereyim.
Hı. Suyun içinde üstte kurt, altta sülnes bu şekilde duracak.
Evet arkadaşlar.
Aynen öyle. Bakalım. Atışı da çekiyoruz. Evet. Hocam atışını yapacak. Açık değil mi makinen?
Dalga arkasına attık bakalım. Balığımızı bekliyoruz. Hadi hocam rastgele. Ne yüzüyor belki? Az önce öyle oldu. Çok güzel vurdu be canım. Ona koştum ya ben zaten. Çok güzel vurdu be. Evet arkadaşlar. Hocam güzel vuruş aldı. Balık geliyor gibi. Aa geldi. Yok la. Hayır Minekop. Minekop geldi. Taze yeme anında vurmuş. Tebrikler aga. Güzel. Ona koştum ben zaten. Lan diyorum bir şey oldu diyorum kendi kendime. Boşluk vermiş direkt bize yüzmüş. Şöyle. Güzel boy. Minekop da varmış meramızda, öğrenmiş olduk. Çıkaralım yine net fotoğraf çekeriz. Tebrikler abi.
Çok mu açık kalama?
Oğlum ağırlaştı bak.
Ağırlaştı mı?
Güzel.
Güzel mi? Gidiyorum balığa doğru. Oo güzelmiş be. Dur bu takımı da almış benim. Güzel güzel.
Çok iyi be. Lan vurmuyor da yarım saat.
Güzelmiş be.
Kafaya bak. Hadi be nasipini açtık.
Güzelmiş güzel.
Sülüneze gelmiş he.
Aa, iki kilosu var aşağı yukarı. Bir buçuk iki kilo var.
İşte üç tane tut taktık altı. Ne oldu bu? Neyse şey takmış.
Ha, bir buçuk iki kilosu var. Aldım.
Bırak.
Oo.
Eyvallah abi sağ ol.
Güzelmiş be. Var iki kilosu rahat. Tartarız şimdi.
Sigara alayım var ya.
Helal olsun Murat be. Tamam.